Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'e kaldığımız yerden devam ediyoruz.
First point for the red team.
Team match, let's go.
Dur, oyun kastı. Burada var.
Clear!
Şu bir.
Nice
Ben ekran. Seni gidi seni.
shot! Clear!
Sen de üç. Şimdi güzel başladık. Bence çok güzel başladık. Şu iki bu sefer vurulmadı. Olsun. Olsun. Şimdi ne oluyor? Şimdi gördüm ben sizi. Has. Neyse alacağım onu, merak etmeyin. M yirmi dört bir yargı dağıtalım. Gel buraya.
Killing spree for the red team!
Dur. Of. Dur dur dur, her taraftan bana sıkan var.
Target down!
Sen şöyle bir git. Dur, U M P'li geliyor. Gençler ekran çevrildi ama olsun, oradan bir kişiyi aldık. Şöyle sekiz x aç.
Killed!
Bomba geldi. Çok yanlış vurdum. Çok yanlış vurdum.
The red team is in the lead.
Gençler artık dört parmağa başladım ben. Yani ne oldu ne oldu, dört parmak. iki aydır video atmıyorum, P U B G videosu. Dört parmağa geçtim ben. Bence dört parmak iki parmak oynadığın zamandan daha güçlü olabiliyorsun. Yani daha çok şey başarabiliyorsun. Dur. Lan oğlum git şuradan. Has nereden sıkıyorsun sen? Neyse şunu ben bir alayım gel. Has onun da M yirmi dört. Daha demin sen bana M dört ile sıktın ama. Ee, neyse. Şimdi şuradan biz bir gidelim. Şüpheli davranışlar yapıyorum. Şimdi gel buraya. Sen naneyi yemedin mi? Şimdi sen naneyi yemedin mi? Has.
Zeynep. Kanka ne yapıyorsun? İçimizden geçtin ya. As, orada birisi yedi.
Be careful! You're losing the game.
Losing the game.
The red team is about to win.
Abi bu maç çok çabuk bitecek belli.
Clear!
Bu maç çok çok hızlı bitecek. Lan no scope niye denedim? Dürbünü açmayı unuttum. Neyse. Bizim takımdan bir şey olmaz. Burada M yirmi dört çabalıyorum. Gençler ne yapacağınızı biliyor musun? Öyle sabit durmayacaksınız. Neyse ben kime anlatıyorum?
Reloading!
Gelme. Bana mı uğraşıyorsun?
Red team victory!
Abi ya. Keşke bak böyle bir şey olmasaydı ne güzel. Vuracaktım ben bu adamı da. Lan. Abi ikinciyim bir de ya. Bizim takım bu kadar mı noob? Takım bu kadar mı noobsunuz cidden? Öf neyse gençler. Ee, birazcık M yirmi dört kasalım bence. M yirmi dördü çok severim. Ne diyor? Ha. Ama A V M daha güçlü biliyorum. Ama ben M yirmi dörtçüyüm abi. Şöyle. Evet gençler geldim. Bu ne lan? Önümde bir şey var. Çok saçma. Oyun güzel. Tamam M yirmi dörtteyiz bebeğim. Aa, bir saniye gözüküyor öyle.
Team match, let's go.
Ne oluyor lan?
First point for the red team.
Gördün mü beni? Oğlum bak, bak. Yedi bir tane. Yersin M yirmi dört. Nasıl ölmezsin?
Clear!
Sen dur dur dur. Çok karmaşık etraf dur. Az. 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 Orada mı lan? Has oradaymış ya. Tam dürbün kapattığım an. Yandan vurdular. Gel. Buradasın, duyuyorum seni. Sesini duydum. Gel. Körler, siz beni nasıl görmüyorsunuz ya? Gençler. Şu mouse'u küçük yapmadığım için ay yirmi tuşunu. Ondan alışık değilim.
Gelin buraya. Lan oğlum. Orada bir sürü adam var. Gel gele gele. Bana sıkıyorsun ya. Oo.
Enemy down!
Kanka. Hayırlı uğurlu olsun. Gel. Gel kuçu kuçu. Gel. Gel. Alamadım beynini ya. Gençler bak, adamı sıkarsanız böyle ekranı komple çevirin. Tabi eğer dört parmak hassasiyetleriniz benimki ise. Benimki gibi ise. Ben bir arkadaşımdan aldım. O da artı pa- altı parmak oynuyor. Bana dedi dört parmağa geç. Ben de dört parmağım var. Gel buraya şerefsiz karlı. Şerefsiz kar. Bir zaman ben de karla oluyor, oynuyordum biliyor musun? Ben de M yirmi dört yok bende.
Cover me!
Az şu seviye üçü alacağım. Kafama vuruyorlar sonra ölüyorum. Ona çok sinir oldum. Ee, ne yapsak lan? O ne lan? Ben kimi öldürüyorum? Dur. Nerede? Yani. Tek yemem ki kanka. Lan oğlum bu nasıl?
Reloading!
Dur. Bana başka bir yerden de sıkıyorlar. Oğlum almıştım onun beynini. Neyse. Bizimki ne yapıyor? Ha sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Oğlum ben niye adamların base'ine rushlıyorum ya? Gerizek. Ben nasıl vuramadım?
The blue team is in the lead.
Abi onu vursaydım çok güzel olacaktı. Az vuruyorlardır. Dur Karli. Karli. Gençler önceki el biraz yargı modunu açtım. Önceki elde elim ısınması lazım. Herhalde soğudu. Tam tersi oldu ama. Önceki el güzel bir yargı modunu açtım. Ee, gençler dediğim gibi başka bir YouTube kanalı açacağım, KAOSDUMAN, ama onu da bilgisayardan oynayacağım.
Dead! Enemy down!
Üf! Gel buraya. Gençler o ne? Tamam tamam. Neyse elim ısındı ısındı. Bu arada bir yandan da sağ parmağım kanıyor. Ama hiç sıkıntı değil. Lan niye dürbün açmıyor? O olsaydı çok güzel vururdu.
Cover me!
Killing spree for the blue team!
Geri zekalı. Oğlum lan. Kolsuzlaştım ben ya. Bir tane yedim. Gel buraya, ikinciyi ye.
Kill! Reloading!
Dur.
Great! You're about to win!
The red team doesn't have a lot of time left.
Şöyle ben sizin ikinizi de çok güzel almayı düşünüyorum da.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Bu arada ben bu pembeli adamı havadayken vurdum. Tek hem ölmedi herhalde, bir yandan da öldüğüm içindir. Bilmiyorum. Oyun bazen saçmalayabiliyor. Geri zekalı seni.
No mercy!
Geri zekalı sizi.
Enemy down!
Geri zekalılar. Orada öyle durulur mu lan? Lan neredesiniz? Sen beni nasıl vurdun kanka? Sen beni nasıl vurdun? Lan mobizen gitti. Heh.
Blue team victory!
Oğlum korktum bir an ya. Gençler son elimizi de atalım da çıkalım. Çok güzel bir yargı dağıttık. M yirmi dört ile. Oo kardeşimizin de on yedi leşi var. En azından M yirmi dört oynadım yani. Ne? Oğlum ben nasıl? Gençler siz de görüyorsunuz ya. yedi leşim var adamın. Adamın altı kombosu var. Öldüğüm için değil mi? Ben niye öldüm? Neyse. Gençler düşünsenize böyle şey oluyor. Herkes karşı takım bizim takım böyle Kar doksan sekiz M yirmi dört oluyor. Ne tatlı olurdu be. Ne tatlı olurdu. Neyse geliyorum. Gençler geldim de o ne? O ne? Kim konuşuyor ki öyle? Neyse ben şöyle takımı full kırk yapayım, elli yapayım.
Team match, let's go.
The blue team has scored for the first time!
Ha Arap konuşuyormuş. Tamam ya, sıkıntı yok. Al. Dur lan. Sıçtım ki ben senin ağzına. Sıçamamışım neyse. Oğlum ne oluyor? Herkes A K M M yirmi dört. Ay A K M M yirmi dört ne lan? A K M M dört falan alıyor ya. Hakikaten ben niye M yirmi dört aldım ki? Şov olsun diye değil mi? Dur. Gel. Gelme gelme abi, sekiz x çok yakınmış. Abi ben niye sekiz x aldım? Bir dakika, sekizi dörte çekebiliriz değil mi? Aynen. Oh. Şimdi atladı bu yakınlık ne lan?
Gel. Bak sekiz çok yakın gösteriyor. Ama normal başta sekiz x güzel olabiliyor. Lan on... Hay senin sıfatına ya. Abi birleş bile alamadım. Bu kadar mı noobum? Değilim tabii ki de. Önceki maçlar şov yaptık. Neyse bu elden sonra da çıkacağız zaten. Gençler bu son eli birazcık çok kötü oynayabilirim. Bilmiyorum. İyice sağ elim de acımaya başladı ya. Dur dur A V M. Dur. Düştü mü? Vuramadım. Oğlum A V M'yi neden oynayamadım? Bir dakika. Video, video öncesi A V M ile şov yaptım. Neyse en azından video dışında birleş alabildim. Gençler vallahi M yirmi dörtte aldım ya. Neyse. Onun bir numarada hala saçmalıyor ya. Allah'tan sesini kapatmış. Aynen kapattı. Arabik kanka. Oğlum oradan no scope vursaydım var ya. Dünyanın en iyi vuruşu. Ne oluyor lan? Lan niye herkeste M iki yüz kırk dokuz var ya?
The blue team is in the lead.
Oğlum iki tane M iki'siz nasıl aldın? Bak sıkma tuşuna bastım. Böyle saçmalıklar. Sen hayır, hayır. Ay akrebini. Al al, bende de P C var, gel. Gel kapıştıralım gel. Bende de P C var, gel. Gel kanka. Korkma ya. Gerizekalı. Oğlum ben o adamı öldü sandım. Dur bomba. O adama ben vuramadım. Ama neyse. Şimdi bu bir numara zibidisi ne diyor yani? Oğlum sesini yirmi yapmamıza rağmen nasıl bağırıyor? Bu arada ben onu almıştım. Ama çaldılar. Neyse şu seviye üç yeleği alayım. Bana headshot atan çok az. Gençler son vuruşları M iki ile yapayım mı ya? Ben çok çok şu an M iki oynamak istedim. Bak gene akrep çekti ya. Bu akrep çeken var ya. Sonunda başka bir şey de çekecek ama neyse.
Geliyorum gençler. Kim lan o? Of! Bir tane yedi, body yedi hatta.
Enemy down!
Yani bu oyunda da bu kadar. üç leş. Neyse.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
O da kartım var iki tane ya. Onları da harcamadım. Çünkü hiçbir arkadaşım oyunda değil. Dur. Dur. Dur.
Dead!
Sabit dur. Gençler her, her şeyin bir zamanı vardır. O yüzden biraz bekledim bekledim. Böyle sıktım. Neyse. Sen niye yere yatıyorsun kanka? E-sporcu değilsin, bir şey değilsin ya.
The red team doesn't have a lot of time left.
Lan belki de e-sporcu. E-sporcu olsa benim kadar iyi olamazdı. Mesela gençler benim ben e-sporcuyum mesela. Aranızda elbet inanmayan olacak. Keşke demeseydim ama aranızda elbet inanmayan olacak. Neyse. Şimdi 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 şimdi. Ben geri zekalı. Onu nasıl vuramam? Şöyle size göstereyim. Son vuruşu da ben yaptım be. Oğlum bu ne? Neyse bunda da altı leş alamadık ya. Neyse beş aldık. Evet, şimdi videonun sonuna gelelim. Evet gençler, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz gençler.